Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Yine balık yapacağız, yine balık yapacağız.
Evet, önce balığımızla başlayacağız.
Yine böyle hafızalar kuvvetlenecek, omega üç vitamini alacağız. Kendimizi mutlu, dinç hissedeceğiz inşallah. Bol enerjiyle dolacağız. Evet efendim, kağıtta sebzeli çinekop balığı yapıyoruz. Sen şimdi balıklı kağıt kebabı yapacaksın bize o zaman.
Evet.
Evet, tamam. Benim de böyle.
Yağlı kağıtta yapacağız farklı bir şekilde.
Tamam, hadi bakalım o zaman. Efendim neler kullanıyoruz? bir kilogram çinekop balığı kullanacağız. iki adet kuru soğan, iki adet domates, üç adet karışık biber, iki adet taze limon, bir tutam maydanoz, bir yemek kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve iki yemek kaşığı da zeytinyağımız var. Ve tabii ki yağlı kağıtta yapacağımız için yağlı kağıdı da ne yapmıyoruz? Eksik etmiyoruz. Sevgimizi katıyoruz bir de efendim. Evet.
Evet.
Hadi bakalım nasıl hazırlayacağız usta?
Ya şöyle önce bir şöyle bir tepsimizi alalım yanımıza doğru.
Evet, çinekopları da görüyorsunuz. Yıkadık, temizledik, hazırladık.
Ya şöyle geniş bir kabımızı alalım yanımıza sevgili izleyicilerim. Şöyle balıklarımızı biz yıkamıştık, hazırlamıştık. Onlar şu anda hazır bir şekilde. Biz yine balığımıza çok fazla yağ kullanmayacağız dedik ve de kullanmayacağız. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, şöyle ben Gördüğünüz gibi sadece çok hafif şöyle hemen şöyle iki tatlı kaşığı kadar yağ kullanacağım. Ve ondan sonra yağ kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi.
Ben yağ aldım zaten usta.
Ya siz yağı saklayın.
Yağ vermiyorum, böyle gıdım gıdım vereceğim size yağ.
Gıdım gıdım verin siz fazla. Şimdi Ayşegül'ün çok sevdiği ve vazgeçemediği pul biberimizi önce biraz hafiften ne yapalım? Şöyle balığımızın üzerine, biraz da şöyle sosumuzun üzerine eşit bir şekilde dağıtıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra şöyle karabiberimizi de aynı şekilde şöyle ve tekrardan kabımızın içine. Ondan sonra biraz daha şöyle hafif biraz tat versin diye çok şöyle sadece kaşığımızın ucuyla biraz da kuru nanemizi koyuyoruz. Şimdi de şöyle tuzumuzu şöyle balığımızın üzerine gelecek şekilde şöyle sebzemize tekrardan ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, baharatlarımızı, tuzumuzu ayarladıktan sonra ben şöyle defne yapraklarını şöyle dört beş tane alıyorum. Hemen şöyle gördüğünüz gibi malzememizin içine ilave ediyoruz. Şimdi malzemelerimizin içine ilave ettikten sonra balıklarımızı biraz sonra karıştıracağız. Önce ne yapalım? Şöyle bir sebzemizi hazırlayalım. Ondan sonra balığımıza geçiş yapacağız. Şöyle hemen soğanımızı şöyle ufak ufak gördüğünüz gibi piyaz şeklinde doğrayalım. Evet. Şöyle. Hemen doğradıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle gelmiş tabağımıza şöyle cam kabımıza alıyoruz. Bir tane daha soğan doğrayacağız. Onu da aynı şekilde hemen bol soğanlı olacak.
Tabii balık dediğim bol soğanlı olur.
Biliyorsunuz soğan çok yakışıyor.
Hı hı.
Şöyle gör, güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi onu da doğradıktan sonra sevgili izleyicilerimiz tekrar malzememizi içine ilave ediyoruz. Şöyle ben dört tane dört diş sarımsak alalım. Biliyorsunuz sarımsak da çok yakışıyor. Hemen şöyle güzelce bir şekilde sarımsağımızı da şöyle bir doğrayalım. Gördüğünüz gibi. Az bir şey maydanoz ve nane alabilir miyim Ayşegül Hanım? Size rica etsem taze.
Tabii ki efendim, hemen şöyle maydanoz ağacımızdan ve nane mi istediniz Abdullah Usta?
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen malzemelerimizi hazırladıktan sonra evet şöyle nane alalım. Şöyle biraz tuzla beraber birbirine yedirmemiz lazım.
Evet, buyurun efendim.
Şöyle sebzemizi, soğanımızı biraz şöyle yedirdiğimiz zaman o tuzla beraber hemen biliyorsunuz çok çabuk bir şekilde ölüyor.
Şöyle güzel ağaçlarımızı getirdik.
Hemen şöyle bir karıştıralım. Biraz beklesin şöyle.
Evet, şöyle soğanımız şu anda hazır sevgili izleyicilerimiz. Biz de ne yapalım? Hemen şöyle biraz nanemizden alalım. Evet, şöyle. Buyurun Ayşegül Hanım. Biraz da şöyle hafiften sevgili izleyicilerimiz şöyle maydanozumuzu alıyoruz. Bunu da size vereyim. Şöyle.
Evet, naneler de çok güzel koktu gerçekten. Evet, harika kokuyorlar. Şu an böyle görüyorsunuz.
Evet. Çok güzel kokuyor değil mi?
Maydanoz da gerçekten öyle çok güzel kokuyor. Taze nanenin kokusu, lezzeti çok farklı. Balığa da yine farklı bir lezzet katacak. Defne yaprağı da koyduk.
Evet.
Ee, yeri gelmişken şimdi defne yaprağını söyleyelim usta istersen. Özellikle mesela balıkları bayatlamışsa sevgili izleyenlerimizin böyle bir iki günlük bayatlamış balığınız varsa ustamızın her zaman yaptığı gibi ne yapıyor ustamız biliyorsunuz beyaz et tavuğa, ondan sonra kırmızı ete, hemen hemen bütün et yemeklerine ve balıklara da defne yaprağı ilave ediyoruz. Defne yaprağı bayatlamış olan balığın bayatlığını alıyor. İki gün bekletip de böyle bayatla, bayatlamışsa eğer ne yapacaksınız? Defne yaprağı kullanacaksınız, bayatlığını alacak.
Evet, hem e, o şeyi yapıyor hem de bir de çok güzel bir tat, lezzet veriyor.
Hı hı.
Mutlaka sevgili izleyicilerimiz kullansınlar. Hele bir de et yemeklerine, özellikle kavurduğumuz et yemeklerine çok farklı bir lezzet, tat katıyor.
Kesinlikle öyle.
Mutlaka kullanalım. Şimdi sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi ne yaptık?
Kesinlikle öyle.
Yağımızı koyduk, baharatlarımızı koyduk, soğanımızı, sarımsağımızı ve maydanoz nanemizi şu anda koyduk. Malzemelerimiz şu anda
Şimdi biz onu pişirecek miyiz? Böyle öyle bir hazırladın ki çiğ yiyesimiz var yani.
<laughs> öyle mi?
Gerçekten öyle oldu.
<laughs> Öyle mi oldu?
Öyle oldu yani.
Tamam.
Hem kokusuyla hem görüntüsüyle.
Ve şimdi şöyle bir tane limon alıyoruz. Limonumuzu da şöyle ben hemen yarım ay diye tabir ettiğimiz şekliyle şöyle güzelce bir şekilde hemen doğruyor sevgili izleyicilerimiz. Doğradıktan sonra limonlarımızı da malzememizin içine ilave ediyoruz. Ve şimdi de biberlerimizden şöyle birkaç tane alalım. Şöyle karışık olsun değil mi Ayşegül Hanım?
Tabii tabii tabii.
Evet, şöyle. Şöyle hafif biraz suya tutalım. Biberlerimizi de fazla kullanabiliriz. Şöyle önce bir temizleyelim. Ondan sonra
Tabii bol bol çok güzel olacak. C vitamini, biberde de C vitamini var, limonda C vitamini var. Yine limon biliyorsunuz e, ne yapmıştık?
evet.
Sizlere söylemiştik. Özellikle beylerinize böyle kıskanç beyler varsa ne yapacaklar hanımlar? Bol limonlu salatalar, limonatalar, böyle limonlu çaylar bol bol içirsinler. Kıskançlıklarını alacak efendim. Evet, bu <laughs> gerçek olan bir formül, doğru bir formül. Limon, kıskançlık...
Sen diyorsun hayatta onları ekşittirecekler değil mi diyorsun?
E, <laughs> evet, kıskançlıklarını alacaklar. Biliyorsun kıskançlığa iyi geliyor limon.
Evet.
İnşallah böyle. Ee, tabii şimdi kıskançlık güzel bir şey. Hiç kıskanmamak da kötü ama aşırı derecede, aşırı derecede tabii.
As- aslında güzel bir şey, evet. İnsan sevdiğini kıskanır yani muhakkak. Biliyorsun Ayşegül Hanım.
Aşırı olduğu zaman usta, hastalık derecesinde olduğu zaman tabii ki işin sonu kötü.
O yüzden işin sonu kötü olmasın diye ne yapacağız? Bol bol limonu kullanacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Hanımlar da bunu muhakkak böyle aklınızın bir yerine yazın.
Evet, bir köşesine yazsınlar diyorsun.
Tabii.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen malzemelerimizi doğramaya devam ediyoruz. Şöyle biberlerimizi de ufak ufak güzelce bir şekilde doğruyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi biberlerimizi de tekrardan ne yapıyoruz? Doğradığımız malzemelerimizin içine ilave ediyoruz. Evet. Şimdi ben şöyle iki adet de domatesimizi alalım. Şöyle iki adet de domates alalım. Şöyle domatesleri güzelce bir şekilde önce temizleyelim.
Evet, çok güzel bir şu an e, bize malzeme hazırlıyorsun. Soğan. Ondan sonra ne yaptık? Nane, maydanoz, sivri biber, çarliston biber, limon.
Nane, biber, limon, evet,
E, evet, tabii.
maydanoz ve taze e, nane, kuru nane, baharatlarınız, evet,
Ondan sonra pul biber, karabiber ve yine biraz da kekik.
evet. Çok fazla yağ kullanmıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Özellikle bu da e, bu yemeğimizde de biz çok fazla yağ kullanmadık. Siz de çok fazla yağ kullanmazsınız. Ve şöyle iki adet de domatesimizi de güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi doğruyoruz. Onu da şöyle hemen malzemelerimizin içine ilave edelim. İçine ilave ettikten sonra şöyle ben tezgahımı hafiften şöyle biraz toparlayayım. Şöyle ıslak olmasın ve malzemeleri evet şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz malzemelerimizi doğradık. Önce ne yaptık? Yağımızı koyduk, baharatımızı koyduk. Ondan sonra soğan ve sarımsağımızı ilave ettik. Baharatlarla beraber ne yaptık? Soğanımızı güzelce bir şekilde yoğurduk. Onlar ne yapsın? Ölsün diye soğanlarımızı. Soğanlarımızı öldürdükten sonra ne yaptık? Biberlerimizi ilave yaptık. Limonumuzu, maydanozumuzu, taze nanemizi ve domatesimizi de içine ilave ettikten sonra şimdi yavaş yavaş şöyle bir karıştırıyoruz sevgili izleyicilerimiz malzemelerimizi. O çok güzel bir koku verecek ve tat verecek. Şöyle
Tabii bunu şimdi eğer e, balıkla beraber pişirmek istemezseniz ne yapacaksınız? Bu şekilde hazırlayıp çiğ olarak da. Hakikaten çok güzel bir salata oldu usta.
çok hoşuna gitti değil mi?
Gerçekten öyle. Yani ben e, hani severim ama çoğu bayan da sever gerçi böyle. Gerçi maşallah burada erkek kardeşlerimiz de çok güzel yiyorlar.
Evet.
Gayet güzel oldu böyle bol yeşillikli, soğanlı, domatesli, ondan sonra baharatlı, limonlu muhteşem bir salata, söğüş salata.
Aslında o e, kuru nane ve bizim yaş nanemiz ne yapıyor? Sarımsağın ve soğanın kokusunu öldürüyor Ayşegül Hanım.
Evet, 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 aynen öyle.
Evet, şimdi şöyle çinekop balıklarımızı da güzelce bir şekilde Ayşegül Hanım temizlemişti bize sağ olsun. Hafif biraz yağımızı koyduk sevgili izleyicilerim.
Ne demek efendim?
Çok fazla yağ kullanmadık. Ve şöyle ba- balıklarımıza ne yaptık? Baharatlarımızı verdik. Baharat çok hafif biraz yağ. Şöyle sadece bir tatlı kaşığı kadar yağımızı <laughs> içine ilave ettikten sonra şimdi şöyle bir karıştıralım yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi baharatlarımızı da yedirdikten sonra balığımızı şöyle kenara çekelim.
Ben şöyle bir eldivenlerimi değiştireceğim. Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, malzemelerimiz hazırlandı. Şöyle Burak'cığım şöyle çekelim. Canım kardeşim. Evet.
Evet, bol bol bakın biz ne diyoruz her zaman, haftanın en az iki üç günü balık yiyin. Biz bunu mutfakta yapıyoruz sizlere. Yalnız şöyle bir şey var, hep e, biliriz ki kış aylarında işte çok böyle yemek yeriz, dışarı çıkmayız fazla, hareket e, alanımız azdır, çok fazla hareket etmeyiz. Ve ne yaparız? Hep böyle yaza girdiğimiz zaman da kışın aldığımız kiloları vermek için ne yapacağız diyoruz. Ama bakın evet, hiç uğraş vermeyin.
Uğraş veriyoruz değil mi? Biliyorsun.
Bu şekilde güzel menüler hazırlayın. Az yağlı olsun, böyle bol balık olsun. Haftanın iki üç günü bunları yerseniz eğer kışın kilo almayacaksınız efendim. Yazın da forma gireyim, rejim yapayım, spora gideyim diye öyle bir derdiniz kalmayacak. Yeter ki sağlıklı, düzenli ve kaliteli beslenmeyi ne yapalım? Kendimize adet edinelim. Evet.
Evet, şimdi şöyle yavaş yavaş kağıtlarımızı ilk önce şöyle güzelce bir şekilde dizelim sevgili izleyicilerimiz.
Oo.
Gördüğünüz gibi ve hazırladığımız hemen şöyle sebzemizi şöyle üzerine koyalım.
Evet, çok güzel balıktan kağıt kebap yapıyoruz.
Şimdi hepsine, hepsine paylaştıracağız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle, evet. Kağıtlarımız rulo olduğu için şöyle tutmakta zorlanıyoruz. Onun için şöyle hemen malzememizi üzerine koyalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Devam edelim. Şöyle sevgili izleyicilerimiz kağıtlarımızı dizmeye. Evet, şöyle. Bir de kaşık koyalım. Sonra tekrardan yine bakalım duruma göre yine dağıtacağız malzemelerimizi. Şöyle alıyoruz bir tane yemek kaşığımızla. Şöyle kağıtlarımızın üzerine koyuyoruz. Şunlara da aynı şekilde hemen alalım. Şöyle hop. Evet, şöyle sekiz tane kağıdımızı ayarladık. Ondan sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle malzememizi koyuyoruz. Ve şimdi başlıyoruz sevgili izleyicilerim. Şöyle malzememizi pay etmeye. Hepsine şöyle bir pay edelim. Gördüğünüz gibi. Böyle. Evet. İçine balığı da çok güzel, lezzetli olur sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman da çok farklı bir lezzet olmuş olur. Ve farklı bir tat tatmış olacaksınız. Şöyle hemen Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle son kalan malzememizi de hemen ilave ettikten sonra ben şöyle tekrardan eldivenlerimi giyeyim sevgili izleyicilerimiz. Şöyle balıklı
Bir de balığın en güzel hali bu şekilde pişmesi. Ya fırınlayacağız veya ne yapacağız? Izgarada pişireceğiz ki vitaminini kaybetmesin.
ızgarada pişireceğiz.
Maalesef balık bakın kızarttığınız zaman e, vitamin değerini kaybediyor. Lezzeti güzel oluyor ama elimizden...
Bu bir tane herhalde kendine ayırmışsın. Bu sana bir tane yeter mi Ayşegül Hanım?
Evet. <laughs> Büyüklü küçüklü de öyle değil mi?
Evet, şöyle bir bakalım.
Tamam, sen benimkine torpil geçeceksen şöyle bir işaret koy üstüne, adımı yaz usta, ben anlarım.
Oran. <laughs> Tamam.
<laughs>
Bu da Ayhan'a herhalde, değil mi?
Evet, o da Ayhan'ın olsun.
Tamam. Evet, şöyle.
Yalnız Abdullah öyle bir bakıyor ki sanki böyle çiğ çiğ balıkları yemek istiyorum der gibi. <laughs> Evet sevgili kameramanımız Abdullah da balığı seviyorsun değil mi Abdullah? Evet. Acıktın da galiba.
Can ya Abdullah.
Birazcık. Biraz acıkmış, tamam.
Şöyle balıkları sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi güzelce temizlemiştik, yıkamıştık. Onları da baharatımızı verdik. Çok hafif biraz yağ verdik. Yağı fazla kullanmadık. Şöyle gördüğünüz gibi balıklarımızı şöyle hemen
Evet, herhalde herkese dörder tane yetecek kadar.
dağıttıktan sonra evet şöyle bakalım. Önce bir pay edelim. Ondan sonra tekrardan şöyle güzelce bir şekilde dağıtalım. Evet. Şöyle. Şöyle şuraya verelim. Bir tane de şuna verelim.
Buna verelim. Şuna usta. Bu evet, küçük ya onlar.
Bu, bu sizin herhalde.
Böyle yok.
<laughs>
Benimki ben seçtim. Şimdi adımı yazacağım ona.
Tamam. Kalemi getirin. İsminizi yazın.
<laughs>
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Güzelce bir şekilde sebzelerimizi doğradık. Sebzelerimizi doğradıktan sonra ne yaptık? Baharatımızı ilave yaptık. Çok hafif biraz, sadece bir tatlı kaşığı kadar yağımızı kullandık.
Evet.
Yağ kullanmıyoruz fazla. Bir adet limonumuzu kullandık. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi sebzemizi koyduk ve çinekop balığımızı da üzerine koyuyoruz sevgili izleyicilerim. Şöyle yağlı kağıdımızı elimizle bak şu şekil tutuyoruz sevgili izleyicilerimiz. Hafiften biraz katlıyoruz ve şöyle tuttuktan sonra ne yapıyoruz? Öbür tarafı da şöyle elimizle hemen katlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle katladıktan sonra şu kenarlarını, uçlarını şöyle biraz şöyle katlıyoruz ve katladıktan sonra şöyle alta doğru sevgili izleyicilerimiz şöyle koyuyoruz. Alttan doğru koyduktan sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle üzeri açık kalacak şekilde hemen kapatıyoruz.
Oo. Hadi bakalım.
Şöyle çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen yağlı kağıdımızı şöyle parmağımıza toparlıyoruz. Ucunu kıvırıyoruz ve şöyle elimizde tutuyoruz. Ve tuttuktan sonra öbür tarafı da aynı şekilde şöyle kendimize doğru çekiyoruz. Ve şöyle uç kısımlarını açılmasın diye şöyle kapatıyoruz ve elimizde şöyle hemen kapatıp şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz. Ve şöyle bir kapatıyoruz. Bunu da aynı şekilde Siz de aynı işlemleri yaparsınız. Şöyle kapatın. Hem yağsız olacak, hem güzel bir şekilde pişecek, hem de porsiyonlar kişi başına da ayarlayabilirsiniz. Artık kaç kişiyse rahat bir şekilde de ayarlama yapabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle biz de hemen sekiz tane ayarladık. Ve şöyle gördüğünüz gibi hemen kenarına koyalım. Nasıl oldu Ayşegül Hanım?
Ben şu an böyle izle-, izliyorum yani. Su, e, evet, aynen Abdullah gibi ben de çiğ çiğ yemek istiyorum.
Sen diyorsun çiğ çiğ yesim geliyor değil mi? <laughs>
<laughs> Artık senin yüzünden yakında böyle şey Japon mutfağına merak saracağız. Biz balıkları çiğ çiğ yiyeceğiz herhalde.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, gerçekten güzel oldu. Hani şaka bir yana zaten izleyenlerimiz de görüyorlar. Bu şekilde hazırladıkları zaman hem farklı sunumlar yapacaklar hem de ne yapacaklar? Dediğin gibi yine böyle porsiyon kişi başı, ondan sonra böyle gayet ilgi çekici. Çünkü biliyorsunuz aslında erkeğin midesine giden yol kalbin, e, kalbine giden yol, pardon, midesinden geçer derler ya.
<laughs> Midesine geçin.
Hem eşlerinize hazırlayabilirsiniz, yine sevdiğiniz dostlarınıza da aynı şekilde. O yüzden böyle bu şekilde farklı sunumlar ve farklı böyle yemekler hazırlarsanız da emin olun çok dikkat çekici olacaktır.
İsteyen bunu ekstrada da sos yapmak isteyen e, ekstrada sos da yapabilir. O da ne yapar?
Hı hı.
Sadece bir iki yemek kaşığı salçadan da sos hazırlayabilir. Ama benim yaptığım benim yaptığım gibi yağsız bir şekilde çok güzel.
Ama bence gerek yok usta, çünkü altındaki, evet, altındaki zaten o sebze, e, harcımız onu karşılayacaktır böyle.
Hiç gerek yok.
Çok güzel bir sos da tabii tabii gerçekten öyle.
Her şeye değiyor diyorsun değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, son efendim porsiyonumuz kaldı.
Evet.
O da geliyor. Porsiyonu kişi başı on iki T L'den biz satışa çıkarıyoruz.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> on iki T L'den veriyorsun Ayşegül Hanım.
Evet, evet.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Hazırladık şu anda balığımızı.
Evet, şöyle alalım isterseniz.
Balığımızı
Şöyle alalım isterseniz. Burada tezgahımızda daha net göster-, gösterelim sevgili izleyenlerimize.
şimdi çok hafif şöyle ben biraz su sadece şöyle hemen şöyle kağıtların üzerine gelecek şekilde şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen şöyle bir döküyoruz. Sadece bir bardağı su bardağı su, evet, yeterli olacaktır.
Tabii biraz nemlensin diye. Hı hı. Zaten yağlı kağıt biliyorsunuz kesinlikle ne yapmıyor?
Evet.
Ee, tepsinize hiçbir şekilde yapışmıyor. İster borcam, isterseniz, e, yine böyle fırın tepsinize de yapabilirsiniz.
Evet.
Kesinlikle yapışmaz. Gayet böyle pratik, güzel bir icat. Evet.
Evet, şimdi Hazır bir şekilde sevgili izleyicilerimiz balığımız hazırladık. Sebzemizi koyduk. Ondan sonra balıklarımızı içine koyduk. Ve yüz altmış derece ne yapacağız? Fırınımıza süreceğiz sevgili izleyicilerimiz. Yarım saat yüz altmış derecede güzelce bir şekilde pişecek. Ondan sonra alıp servise hemen çıkaracağız. Yağsız bir şekilde oldu. Çok fazla e, malzeme de aşırı bir şekilde katmadık. Bol sebzeli oldu. Sağlıklı bir şekilde yağ hazırladık. İnşallah siz de aynısını hazırlarsınız diyor. Ve şöyle hemen fırınımıza doğru gönderiyoruz.
Evet, ellerine sağlık usta, gerçekten güzel oldu.
Evet. Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Evet, kapattık efendim. Şöyle çayımızı kenara alalım. Yemeğimiz güzel bir şekilde pişsin. Ustamız hemen fırına koştu. Biliyorsunuz balıklarımız var, çinekop balıklarımız. Zannedersem onlar yavaş yavaş şimdi tezgahımızı yerine alacak.
Evet, alalım şöyle yavaş yavaş.
Hadi alalım bakalım, hadi alalım bakalım.
Evet, şöyle. Balıklarımız güzel bir şekilde pişti. Sevgilicilerimiz şöyle hemen şöyle alalım. Gördüğünüz gibi. Evet. Nasıl olmuş Ayhan'ım?
Harika olmuş.
Sen daha güzelsin Ayhan'ım. Canım kardeşim. Şöyle biz ona bir süsleme mi yapalım Ayşegül Hanım?
Süsleme yapalım, sonra anlatalım.
Evet.
Ondan sonra böyle herkes bol bol bundan yapsın, yesin. Şöyle güzel güzel süsle ki usta hem mideye hem de göze hitap etsin. Sevgili izleyenlerimiz böyle iyice iştahları açılsın.
Evet. Şöyle domatesimizi kenara doğru şöyle bir koyalım ilk önce. Değil mi?
Hı hı.
Sizden biraz da maydanoz alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Tabii.
Biraz nanemiz şöyle süslemek amaçlı kullanacağız.
Zaten içinde de vardı domatesimiz.
Bunlar süslemek amaçlı. Şöyle daha güzel bir görüntü çıksın. Sevgili izleyicilerimiz de görsünler diye. Evet. Şöyle yağsız sevgili izleyicilerimiz harika bir şekilde balıklarımız pişti. Ve şimdi ne yapalım? Şöyle biraz şöyle maydanoz ve nanemizi de kenara koyuyoruz. Şöyle güzel bir süsleme olsun diye gördüğünüz gibi. Evet. Maydanoz ağacı gün geçtikçe kabarıyor. Ne oluyor? Şiş, şişiyor mu bu? Yeşeriyor mu? Ne oluyor?
Şimdi evet usta, o şimdi biliyorsun suya koyuyoruz ya, iyice ne yapıyor? Sudan böyle dolayı gerçekten böyle şaka bir yana da biliyorsunuz özellikle yeşillikleri ne yapacağız? Şimdi e, maydanozu aldığımız zaman öyle değil mi?
Evet.
Maydanozu aldığımız zaman ondan sonra tabii tabii o şekilde bekletebiliriz.
Sapları aşağı gelecek şekilde suyun içinde bekletmemiz lazım.
Dolapta da ne yapabiliriz? Şöyle güzelce yıkarsınız, tamam mı? Yıkadıktan sonra Cam bir kavanoz veya cam bir kap hiç fark etmez. Böyle derince ağzını kapatabileceğiniz bir şekilde ne yapacaksanız, eğer biraz da böyle rengi solmuş, böyle sararmaya başlamışsa tabii çok da sararmaması lazım.
Evet.
Hemen o kabınızın içine su doldurun. Ondan sonra e, şimdi bu biz bunu günlük kullanıyoruz. Saplar aşağıda kalıyor. Ama bir iki gün bekleteceksek eğer kendine gelsin diye bu sefer tersini yapıyoruz. Saplar yukarıda, yapraklar suyun içine denk gelecek şekilde koyuyoruz. Ağzını güzel kapatın. Ondan sonra dolapta bekletin.
Sonra ama o zaman dolabımızın derecesi biraz e, düşük olması lazım.
Sararmayacak. Tabii.
Sebze çok fazla olduğu zaman ne yapacak? Hepsini yakacak. Onun için dolabın derecemizi iyice, evet.
Tabii. Zaten ama çok bekletmiyoruz. Biraz kendine gelsin, canlansın diye.
Evet.
Mesela bir gün bunu yapmanız kendine getirecek, canlandıracaktır. O şekilde de efendim muhafaza edebilirsiniz böyle güzel güzel yeşilliklerinizi. Aynı şeyler yine nane için geçerli, dereotu için de geçerli. Suda beklettiğiniz zaman da ne yapıyor? Kendine geliyor. Evet, sanki yeniden çiçek açıyor gibi.
Evet, şöyle balığımızı bir daha anlatalım sevgili izleyicilerimiz, neler yaptık ve neler kullandık.
Hadi anlatalım bakalım.
Önce bir kilo çinekop balığımızı getirdik. Onu güzelce bir şekilde temizledik. Kafalarını kopardık. İçini temizledikten sonra iki suyla yıkadık ve onu süzgecimize koyduk. Güzelce bir şekilde o suyu aktıktan sonra ne yaptık? Sevgili tabağımıza aldık sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra soğanımızı doğradık, sarımsağımızı doğradık, biberimizi doğradık. Ondan sonra domatesimizi doğradık. Bunları güzelce bir şekilde piyaz şeklinde doğradıktan sonra ondan sonra taze nane ve maydanozumuzu da doğradıktan sonra tuz, karabiber, pul biber, güzelce bir şekilde baharatlarımızı içine ilave yaptık. Çok hafif bir tatlı kaşığı kadar da yağımızı içine ilave yaptık. Ve baharatlarımızı eşit bir şekilde hem balığın üzerine gelecek hem de sebzemizin üzerine gelecek şekilde ayarladık. Ve onları güzelce bir şekilde karıştırdık, harmanladık sevgili izleyicilerimiz. Harmanladıktan sonra sekiz tane yağlı kağıdımız vardı. Onları eşit bir şekilde dağıttık. Eğer siz karabalık bir aileyseniz biraz fazla da yapabilirsiniz. Güzelce bir şekilde dağılımını yaptıktan sonra ne yaptık? Balıklarımızı da aynı şekilde üzerine dizdik ve ondan sonra ne yaptık? Yağlı kağıdımızı güzelce bir şekilde kapattık. Kapattıktan sonra yüz altmış derece yarım saat fırınımızda piştikten sonra şu anda aldık. Servis hazır bir şekilde.
Ee, inşallah bizleri izlemeye devam edin diyorum ben.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.